Merhabalar YKS 2023 tayfa. Bu işletmeyi son bir saat içinde 32 kişi inceledi. Bu hafta 1035 defa incelendi. Bu hafta 5737 defa incelendi. Ne incelendi hocam? Bunlar neler? Bunlar özel yurtlar sevgili arkadaşlar. E-yurtlar diye bir site var. Bunun gibi siteler var. Google'a yazın özel yurtlar diye. Orada eğer ki kazanacağınız şehir az çok belli ise, özellikle de büyük şehirlerde, bakın İstanbul, İzmir, Ankara gibi, özellikle de İstanbul'da KYK yurt çıkma olasılığı diğer kentlere göre 3'te 1 daha düşük ihtimal. Yani Anadolu kentlerinde 5 kişiden bir kişiye KYK yurdu yatak kapasitesi varken İstanbul'da bu 17'de 1'e düşüyor. Bu nedenle özel yurtlarda kalmayı düşünenler varsa şimdiden elini çabuk tutsun. Araştırın, en azından bir araştırın. Fiyat araştırması yapın, ön araştırma, bir bilginiz olsun nedir ne değildir diye. İstanbul'a gidenlere KYK yurt çıkmayacak demiyorum, bakın gözünüz korkmasın. Diğer Anadolu kentlerine göre İstanbul'da daha fazla öğrenci olduğu için yurt kapasitesi daha sınırlı. Daha az yurt çıkma ihtimali var. Ama İstanbul'da da ne var? Belediyelerin yurtları var, üniversitelerin kendi yurtları var gibi alternatifler de var tabii ki. Ben size bu bilgilendirmeyi yapayım dedim. KYK yurt başvuruları ne zaman başlayacak hocam? 28 Ağustos'ta üniversite kayıtları başlıyor. Geçen yıl üniversite kayıtlarıyla birlikte KYK yurt kayıtları da başlamıştı. Zaten anında haberiniz olacaktır. Öyle bir durum olursa. Onun da başvurusu nasıl yapılıyor? Üniversite kayıtları nasıl yapılıyor? Online, yüz yüze. Her şey bu kanalda olmaya devam edecek. Hoşçakalın.